Show must go on diyorum güzel arkadaşım. Çünkü Show must go on diyorum güzel arkadaşım. Çünkü 11. sınıf 2. dönem 1. yazılılarda kaldığımız yerden son sürat devam ediyoruz. Gönder gelsin hocam dedim ve karşımızdaki konu fonksiyonla ilgili uygulamalardayız arkadaşlar. Aslında fonksiyonla ilgili uygulamalar konusunu ben ikiye böleceğim. Bir, fonksiyonla ilgili uygulamalar artan azalan, eksi negatif pozitif olduğu alanları bulduğumuz soru tipleri. İkincisi de parabol dediğimiz ikinci dereceden denklemlerin grafikleri soru tipleri ki hepsini iki ayrı videoda vereceğim sana ama sen cayır cayır sınava çalışmış olacaksın. Anlaştık mı? Gönder gelsin demiştik zaten. Hadi aç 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 hocam, sınav vardı, yetiştir bizi sınava diyorsun. O halde hemen başlayalım. Önce her zaman yaptığımız gibi kısacık böyle bir konuyu tekrar edeceğiz seninle. Sonra adım adım bütün soru tiplerinden, sınavda çıkması muhtemel soru tiplerinden beraber çözeceğiz. Fonksiyonun eksenleri kestiği noktalar diyorum. Burada fonksiyonun eksenleri kestiği noktalar nasıl bulunur onu anlatmaya çalışacağım. Kuralı verilen bir tane fx fonksiyonu için derse bize x eksenini kestiği noktayı bulur musun? Gidiyorsun y değerine 0 veriyorsun. Y değerine 0 verince fx eşittir 0 diye bir denklem geliyor. Denklem çözmeyi biliyorsun. Bazen birinci, bazen ikinci dereceden denklemler gelecek. Bunları çözeceksin. Al sana fonksiyonun eksenleri kestiği, hangi ekseni? X eksenini kestiği noktaları bulma şansı. Şimdi sorarsa ki bana y eksenini kestiği noktayı bul. Aslında bu en kolay olanlarından biri. X yerine 0 veriyorsun. Aslında kalan sabit değer bizim y eksenini kestiğimiz değer olabiliyor. Tabi bu denklemden denkleme değişecek. Tabi soru içerisinde bulması daha kolay. Sen aklında nereyi tutacaksın? X eksenini soruyorsa kestiği yeri y'ye 0 vereceksin. Y eksenini soruyorsa x yerine 0 vereceksin. Aradaki tek fark bu. Peki bize bir şekil verdiğinde diyelim ki bu parabol şekline benzer bir fonksiyon grafiği var. Bunun eksenleri kestiği noktaları bulur musun? Bir şekilde bir gösterir misin hocam dersen şunlar. Bak, x eksenini kestiği noktalar x1 ve x2 noktaları. Y eksenini kestiği noktası şuradaki y1 noktasıdır. Aynı zamanda bu x eksenini kestiği noktalara biz fonksiyonun sıfırları adını veriyoruz. Bak gerçekten. Fonksiyonun sıfırları nelerdir dediğimde, fonksiyonun sıfırları nelerdir dediğimde eksenleri kestiği noktalar diyeceksin. Bu soruda neler? X1 ve x2. Neden fonksiyonun sıfırları deniyor? Ben o x değerini yerine yazdığımda bak cevap 0 geliyor. Ben o x değerini yerine yazdığımda bak cevap 0 geliyor. Bizim için bu fonksiyonda da iki tane nokta var. Fonksiyonun sıfırları lafını unutma. MEB kitabında son dönemde çok geçmeye başladı. Sınavda soru olarak gelebilir. Evet, geldim. Burası çok kolay be. Fonksiyonun pozitif ve negatif olduğu aralıklar. Şimdi bir fonksiyon ne zaman pozitif olur? Ne zaman negatif olur? Gel tanımdan bir bakalım. Her x elemanıdır A için Fx büyük sıfırsa f fonksiyonu a'da pozitiftir. Bak biz değerine bakıyoruz bir fonksiyonun. Fonksiyonun değeri demek y'leri demektir. Aman diyeyim bunu unutma. Fonksiyonun değeri demek y'leri demektir. Y'leri pozitifse fonksiyonu noktada pozitiftir. Kısaca x ekseninin üstünde kalır eğer bir fonksiyon pozitifse. Geldim buradan devam ettim. Her x elemanıdır a için fx f sıfırdan küçük ise f fonksiyonu a'da negatiftir. Fx sıfırdan küçüktür demek f'nin değeri, fonksiyonun değeri, y değerinden bahsediyorum. Y'ler sıfırdan küçükse fonksiyon negatiftir denir. Biz onu nereden anlayacağız? X ekseninin altında kaldığı dönemlerde negatiftir diyeceğiz. Ya bunu en güzel grafik açıklıyor bize arkadaş. Bize böyle yılan gibi grafikleri verecek hoca. Biz de yılan gibi çözeceğiz soruları. Diyeceğim ki bak x ekseninin altında kalmışım. Buralar hep negatif değerler. Buraya geçince değerlerim ne oldu? Pozitif değerler. Bak ağzımdan çıkana dikkat et. Değer lafını kullanıyorum. Y'den bahsediyorum sana. Anlaştık mı? Bak buradaki bütün fx değerleri sıfırdan küçük. Hatta şu tarafına yazalım. Ters tarafa da yazmayalım. Buradaki bütün fx değerleri sıfırdan küçük. Ta ki a'ya kadar tam a'nın değerinde sıfır. Buradan b'ye kadar şu aralıkta gördüğün gibi bütün fx değerleri sıfırdan büyük. Niye? Pozitif. Tekrar negatif oluyor. Nereye kadar? C'ye kadar. Fx tekrardan sıfırdan küçük. C'den sonra tekrardan bütün fonksiyon değerleri ne oluyor? Pozitif oluyor. Yani fx büyüktür sıfırları ortaya çıkmaya başlıyor. Anlaştık mı buraya kadar? Bir problem yok galiba. Artı eksi yazarız hocam. Alttaysa eksi, yukarıdaysa artta. Tamam. Hadi gel bakalım. Bir de artan fonksiyon var, bir de azalan fonksiyon var. Bak fonksiyonun pozitif negatif olmasıyla artanlığıyla azalanlığı farklı ibareler birbirinden. Tamam mı? Bunlar sınav tekrar notları bu arada. Bunlar böyle tam böyle kenarları küçücük küçücük yazacaksın. Cebine koyacaksın, sınava götürmeyeceksin. Sınavdan <laughs> önce bakacaksın. Yok öyle kopya kağıdı yapma sakın bunları. Aman ha. Şimdi bir fonksiyonun x değerleri büyürken y değerleri de büyüyorsa bu fonksiyon artandır. Nasıl, ne demek istiyorsun hocam x değerleri büyürken? Bak x1 değeri aldım. X2 değeri aldım. Bu x1'in kendi değeri fx1, x2'nin değeri fx2. X1 x2'den küçük mü? Küçük. Ama fx2 fx1'den büyük. Tamamdır. X'i büyütürken ben bu fonksiyonun değerini de büyütmüşüm. Genelde yukarı doğru olacak zaten. Bunlar artan fonksiyon. Peki azalan fonksiyon grafiği nasıl oluyor hocam? Ben x'i büyütmeye devam ettiğim halde bak x2 değeri x1 değerinden büyük. Ama dikkat ediyorsun fx1 fx2'den büyük. Y değeri büyümüyor. Y değerleri küçülüyor. O zaman yorum ne oluyor? Diyorsun ki bu fonksiyon azalandır. Ters bir orantı varsa biz buna azalan fonksiyon diyeceğiz. Peki aynı fonksiyonun maksimum minimum noktası demek ne demektir? Bir fonksiyonun maksimum noktası, minimum noktası neresidir? F fonksiyonunda fx görüntülerinin en büyüğüne f fonksiyonunun maksimum değeri, bu değerleri aldığı noktaya ise maksimum noktası denir. Onun grafiğini buraya koymuşum yalnız.
Bak en yüksek tepe noktası dediğimiz şurasıdır. Burası ne noktasıdır arkadaşım? Maksimum noktasıdır. Tamam mı? Tepe değeridir. Peki bu maksimum değeri nedir dediğimde değer lafı geldiği an bana y ekseninde gördüğüm ibareyi okuyacaksın. Peki f fonksiyonunun fx görüntülerinin en küçüğüne f fonksiyonunun minimum değeri denir. Bu değeri aldığı nokta ise minimum noktası olarak adlandırılır. Bak o da burada arkadaşım. Burası minimum noktasıdır. Minimum değeri nedir hocam? X'i yerine yazıyorsun A'ymış. Değer ne çıktı? B'ymiş. En dipteki yer. En aşağıdaki yer. Zaten bu şekil üstünde de çok net olduğu için bulması daha kolay oluyor. Şimdi gelsin bakalım. Hocam sınavda buradan hocalar ne sorar? Bir göster bakalım. Neler gelebilir bir bakalım diyorsan. Al bakalım ilk sorumuzu. Ben olsam böyle bir soruyu kesin atardım önüne. Yani çerezlik bir soru. Herkesin puan toplayabileceği bir soru. Grafiği verilen f fonksiyonu hangi aralıkta artan, hangi aralıkta azalan olduğunu bulun diyor bana. Diyorsun ki bak buradan bir çizgi çekerim. Niye? Yani hangi aralıkta artan, hangi aralıkta azalan derken ne alakası var hocam dersen. Bak fonksiyon burada grafiği sürekli ne yapmış? Aşağı doğru gitmiş. Sürekli aşağı doğru gittiyse fonksiyon bu aralıkta nedir? Azalandır. Anlaştık mı? Devam ettim. Buradan yine ibaremi çektim. Fonksiyonun grafiği sürekli burada ne yapmış? Yukarıya doğru çıkmış. Bu aralıkta nedir? Artandır. Peki yan taraftaki aralıkta nedir? Azalandır. Niye? Fonksiyonun grafiği sürekli aşağı doğru inmiş. Grafik yukarı doğru çıkıyorsa artan, grafik aşağı doğru iniyorsa azalan. Bunu bulmanın en kolay yöntemi bu. Aralık için istediği için eksi sonsuz eksi 3 aralığı diyorum. Bazı okullarda kapalı anlatıldı. Bazı okullarda açık anlatıldı arkadaşlar bu aralıklar. Ama Milli Eğitim'in kitabı bu aralığı kapalı aralık olarak vermiş bilginize. Devam ettim. Artan aralık diyor hocam eksi 3 ile 2 aralığında. Azalan aralık diyor hocam 2 ile sonsuza kadar, sonsuza her zaman açık. Bakma orayı açık kapalı açık yapmadığıma, tamam mı? Orası sonsuza kadar devam ettiği için her daim açık aralık yapılır. Anlaştık mı? E tamam. Hadi gelsin bakalım sıradaki soru. Şimdi buradaki bir test sorusu olur da sana bir test sorusu gelirse çözeceğin soru şu şekilde olacak. Eksi 5 ile 6 aralığında tanımlı bir fonksiyon verdim sana diyor. Bu fonksiyon için hangileri kesinlikle doğru veya hangisi? Bakalım hocam. Özellikle bu fonksiyon uygulamalarından test sorusu gelme ihtimali yüksek arkadaşım. Gerçekten burada tam böyle testvari sorular gelebilir. Eksi 3 ile 3 aralığında azalandır. Bak dikkat et nasıl aralık yaptık? Kapalı aralık yaptık. Şimdi bakıyorum. Hocam eksi 3 aralığı neresi? Şurası. Artı 3 neresi? Burası. Fonksiyon grafiği sürekli burada aşağı doğru mu inmiş? İnmiş. O zaman bu bölgede fonksiyon nasıldır? Azalandır diyorum. Bakayım. Doğru. Kesinlikle doğru. Birinci maddeye vurdum.
Birinci madde doğru. En büyük değeri en küçük değerinden 7 fazladır diyor. Bakalım fonksiyonun maksimum değerine bakıyorum. Burası maksimum değeri. Maksimumda f eksi 3'te kaça gidiyor? 5'e. Değerini söyle bana. 5. Minimum değerine bakıyorum. Hocam burası minimum nokta değil mi? Evet, burası bir minimum nokta ama o minimum değeri değil. Minimum değeri burada. Fonksiyonun alıp alabileceği en küçük değer kaç? Eksi 2. En büyük değer kaç? 5. Kaç fazla? Yani aradaki farkı soruyor. 5 eksi eksi 2 dediğimde 5 artı 2 yapar. Cevap bizi 7'ye götürür. O zaman ikinci madde de kesinlikle doğru. Daha dipte değer almadığı için, daha tepede değer almadığı için maksimum ve minimum noktaları sabit, belli. Belli olmasaydı kesinlikle doğru diyemezdim ama kesin belli abi. O zaman devam. F eksi 4 F4'ten büyüktür. Bunu şekil üstünde göstereceğim. Hemen sildim gereksiz bütün bilgileri. Şunları da bir temizleyelim. F eksi 4'ü bir gösterir misin hocam? Bak f eksi 4 olsa olsa şurasıdır. F eksi 4. Ona karşılık gelen değer şurada bir yerde. Ama tamamen farazi, tamamen tahmin ediyorum. Tamam mı? Emin değilim. Hocam F4'ü gösterir misin? Ya arkadaş ben sana F4'ü burada da gösterebilirim. Şurada bir yerde de gösterebilirim. Yani belki de F eksi 4 diyor ya. Biz F eksi 4'ün bu arada yerini yanlış gösterdik. Hocam belki F eksi 4 şurada bir yerde olabilir. Şöyle çıkar. F artı 4 burada bir yerde olabilir. Daha büyük çıkar. Bak buna garanti veremem. Ama hocam sen gittin 4'ü 6'ya çok yakın çizdin. Orada değildir ki o. Arkadaş kesin diyor, kesin. Ya bana vermediği sürece kesin bir şey çıkabilir mi ağzımdan? Çıkmaz. O zaman buna kesin diyemem ya. F eksi 4 kesin büyüktür diyemem. Bunu diyemediğim için 3. madde patlar. Hangi maddeler doğru? 1, 2. Yapıştır Ceyhan'a, gönder gelsin yenisini. Bak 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 soruya bak. FR'den R'ye Fx fonksiyonunun grafiği verilmiş. Baya baya yılan gibi gitmiş. Eksi 3 6 aralığında F ile ilgili bilgilerden hangileri doğru? Fx eşittir 0. Denkleminin kökleri toplamı 3'tür. Yani burada bana şunu söylemeye çalışıyor. Fonksiyonun kökleri, fonksiyonun sıfırları demektir. Anlattık ya. Sıfırlar neresidir fonksiyonun? X eksenini kestiği noktalardır. X1'in değeri eksi 3'tür. X2'nin değeri 6'dır. Bunu neye göre karar veriyorum? F eksi 3 neymiş cevabı 0. F6 neymiş cevabı 0. Buna göre karar veriyorsun. Sonra diyorsun ki kökler toplamı 3'tür. Kökler eksi 3'e 6 diyorum. Topluyorum artı 3 çıkıyor. Vurdum bingoyu. Birinci madde doğru. Bazı kitaplarda açık olduğu için burada açık. 2 ve 4 aralığında azalandır fonksiyonumuz. Bir bakalım. Hocam 2 aralığı şurası, çiz çizgiyi sınavda hiç acıma. Gerekirse silgiyle silersin aman deyip silinmeyecek şekilde de sert çizme. Bu aralıkta azalandır diyor. Hocam şöyle geliyor aşağı doğru ama 3'ten sonra yukarı doğru gidiyor. Bir azalıyor bir artıyor. Şimdi azalan diyebilir misin sen buna?
Hı? Ne azalandır ne artan. Çünkü hem azalıyor hem artıyor. Kesin bir şey yok. O zaman bir kere bunu eledik. İkinci madde patladı. 2, 5 noktası maksimum noktasıdır. 2'ye 5 noktası. Sil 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 sil. Maksimum noktası neresidir? En tepe noktasıdır. En tepe noktasındaki x değeri 2 ise f2'dir o. Cevap kaça seni götürür? 5'e. Koordinat olarak yaz desem x'i 2, y'si 5'tir. Baktım doğrudur dedim. 2'ye 5 noktası maksimum noktasıdır. Bu fonksiyonun alabileceği en büyük değerdir. 1, 3 doğrudur. Attım cevabı Edirne'ye. İnşallah sınavlara böyle çat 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 vuracaksın suratına suratına cevapları. Kağıdın yalnız. Alacaksın puanları. Gel. Gel senle sınavda çıkabilecek başka sorular da çözelim. Fonksiyonlarla ilgili uygulamadan umarım bol bol soru gelir. Çünkü gelebilecek soru tipleri belli. Bunlar gelecek. Ne gelecek başka? Yukarıda fonksiyonun grafiğini verdik. Buna göre verilenlerden kaç tanesi doğrudur? F eksi 5'in cevabı pozitif mi negatif midir? Bak bunu yapmadan önce seninle şunu yapalım. Hocam burası fonksiyonun x ekseninin üstündedir artı. Burası fonksiyonun x ekseninin altındadır eksi. Burası yeniden üstündedir yeniden artı. Burası yeniden eksi. Şimdi fonksiyonun sıfırlarını bana bir gösterir misin? Şunlar hocam. 3 tane çizgi çiziyorsun bak. En güzel mantık bu. Eksi 2 var hocam. 0 var hocam. 2 var hocam. Biz burada fx fonksiyonundan bahsediyoruz. Tamam mı? 2'nin sağında artı. 2 ile 0 arasında pardon 2'nin sağında eksiymiş. 2 ile 0 arasında artı. 0 ile eksi 2 arasında eksi. Eksi 2'den sonra bu fonksiyon artı. Gönder gelsin. Gönder gelsin artık. Eksi 5 mi? Hocam eksi 5 buradadır. Pozitif olacak. Bingo doğru. Bak ne kadar kolay oldu şu taktikle. Eksi 1'e baktım. Eksi 1 buradadır. Negatif olacak. Doğru hocam. F1 diyor. F1 nerede? Burada bir yerde hocam. Artı olacak. Vallahi bu da doğru hocam. 3 bölü 2 1,5'a tekabül eder. 3 bölü 2 de buradadır. Hocam o da pozitiftir. F3 buradadır hocam. Ne pozitifi ya? Saçmalama. Bir dakika bir dakika. Bu patlar. Ha, bir de böyle çarpmalı martmalı sorayım demiş. Hiç fark etmez. Eksi 1 bölü 2 nerede? Önce onu göster. Eksi 2 ile 0 arasında eksi 1 bölü 2. O zaman diyorum ki f eksi 1 bölü 2 hocam negatif bir değerdir. Aynen öyle. Gel bir de F4'e bakalım. F4 şurada bir yerdedir. F4 de negatiftir. Biz iki negatif ifadeyi çarpınca işlemin sonucu ne çıkacaktır? Pozitif. Baktım ne diyorsun? Pozitif. Vur cevabı buraya. Kaç tanesi doğru? 6 tane vardı. O zaman 5 tane doğru vardır dedim. Şıkır şıkır gider bu bölüm. Şıkır şıkır gider. Gel. Bu konunun en son noktasındayız. Belki seni en zor yani en fazla zorlayacak noktası. Yoksa fonksiyonun artanlığı, azalanlığı, maksimumluğu, işte pozitif, negatif olduğu aralıklar rahat rahat bulunabiliyor. Ama ne zorluyor bizi genelde? Ortalama değişim hızı. Abi ortalama değişim hızı nedir? Bak ortalama değişim hızını aklında sadece şöyle tut. Yol hız problemlerini bilir misin? Ortalama hız. Her şeyi geçtim. Sen diyelim ki buradan bindin arabaya, okula gidiyorsun.
İşte 2 saatte vardınız. Tamam mı? Ev ile okul arası kaç kilometre? 100 kilometre. Ortalama hızın kaç? Yolu zamana bölersin, ortalama hızını bulursun. Yol 100 kilometre. 2 saatte gittim. 100 bölü 2 50 kilometre hızla gitmişiz ortalama. Ortalama hız dediğimiz şeyle ortalama değişim hızı aynı şeydir. Aslında bu senin aracının gittiği yol gibi düşünebilirsin. Örneğin A saatten B saate gidene kadar senin aldığın yol FA FB arasıysa eğer, ben sana ortalama değişim hızını sorduğumda matematiksel olarak yapılması gereken işlem şudur. Burada bir tane dik üçgen oluşturuyorsun. Verilen iki noktayı birleştiren doğruyu çiziyorsun. Araya alfa açısını çakıyorsun ve diyorsun ki bana buradaki tanjant lazım. Tanjant değeri neydi? Karşı dik kenar. Karşı dik kenar FB eksi FA. Komşu dik kenar şurasıdır. B eksi A. Olay bitmiştir. Ortalama değişim hızı böyle bulunur. Konumdaki değişimle zamandaki değişimi birbirine böleriz. Ya da x eksenindeki değişimdeki, bak x eksenindeki değişim, burası da y eksenindeki değişim, birbirine bölersen ortalama değişim bulursun. Hız problemin mantığıyla aynıdır. Zaten oradan geliyor. Peki burada seni yine zorlayacağını düşündüğüm bir nokta. Bu her zaman pozitif çıkan bir değer olmak zorunda değil ortalama değişim hızı. Peki bazen negatif bazen pozitif. Neye göre hocam? Bize iki nokta verdi, biz onu birleştirdik ya. Burada bir tane tanjant alfa açısı oluştu. E sen trigonometri bilen insansın. Tanjant alfa eğer ki pozitifse sen diyorsun ki ortalama değişim hızı da pozitiftir. Bir dakika hocam. Ortalama değişim hızı ne zaman pozitif çıktı? Dikkat et, fonksiyon ne yapıyor? Artarak ilerliyor. Eğer bir fonksiyon artarsa ortalama değişim hızı pozitiftir. Tanjant değeri de pozitiftir. Anladın mı? Zaten dar açı. Dar açıda tanjant pozitif. Hatırladın. Peki indim buraya. Biz yine A ve B noktalarını birleştiren doğruyu çizdik. Bu doğrunun x ekseniyle yaptığı alfa açısını bulacağız ama bulamıyoruz. Ne yapıyoruz? Buradaki beta'ya geçiyoruz. Yani aslında şuradaki alfayı bulmaya çalışıyoruz. Özündeki mantık odur. Bak pi eksi beta bizim aradığımız alfadır. Alfa nedir? Geniş açıdır. Geniş açı ise negatiftir. O zaman ortalama değişim hızı da negatiftir. O zaman bu fonksiyon artan mı azalan mı hocam? Dikkat et, fonksiyon nereye doğru gidiyor? Takip et fonksiyonun grafiğini. Aşağı doğru gidiyor. Azalan. Azalandır.
Yemek hazır.
Evet. Aa, dersteydik ama bir yemek arası verelim. Çok acıktım. Öğlen yemeği yemedim. Akşam olmuş saat 6, neredeyse 6 olmuş. Evet, yemeği yiyip hemen geliyorum arkadaşlar. Hop, buradayım güzel arkadaşım. Can geldi, kan geldi, yemek yedik, kendimize geldik. Şimdi yola devam dedik. Açtık bir sonraki sayfayı. Şimdi az önce anlattıklarımı hatırlıyorsun ama değil mi? Ortalama değişim hızı nasıl bulunuyor? Tanjant alfadan yola çıkıyoruz, buluyoruz. Y'lerdeki değişim oranı böyle x'lerdeki değişim oranı. Peki sorusu nasıl geliyor hocam bunun sınavda? Şöyle gelecek. Sana bir tane FR'den R'ye fonksiyon verecekler. Fonksiyon değeri belli burada. Bu fonksiyonun eksi 3 1 aralığındaki ortalama değişim hızını isteyecek benden. Bak, istediği aralıktaki uç noktalara bakıyorsun.
Baktım hocam. Diyelim ki bu grafik böyle geliyor ya. Eksi 3 noktası burada. 1 noktası buradaymış gibi hayal et. Bu uç noktaları birleştiren doğrudaki tanjant değerine gitmeye çalışıyoruz biz. Anlaştık mı? Anlaştık. Hadi gel başlayalım. Uç noktalardaki en tepedeki değer ne? 1. O zaman F1 eksi dedim. En dipteki değer ne? Eksi 3. F eksi 3 dedim. Aşağıya indim. Burada yazdığımız değerler ne? 1 eksi eksi 3. 1 eksi eksi 3. Ya ne yaptığımızı tam anlamanı istiyorum ya. Böyle haybeye yapmanı istemiyorum. Ezbere yapma. Bak eksi 3 burası, 1 burası, buradan burası kaç birim? 4 birim. Bak oradaki 4 geliyor burada. Buraya ne gelecek? Karşıladığındaki değerler gelecek. Burası f eksi 3. Burası f1. Hocam buradaki yükseklik f1 eksi f eksi 3 diyeceksin bana. Bunları diyeceksin. Bunları demedim nasıl çözeceğiz soruyu. Gel. Bunu aşağı indirdim. Şimdi hocam bana f1 gerekli. Gidelim x yerine burada 1 yazalım. X yerine 1 yazdım. 1. Eksi 3 artı 1. 2 eksi 3 oluştu ki bunun da cevabı eksi 1. Bir dakika. Yukarıdan ne yazdık? Eksi 1 yazdık. Devam. F eksi 3. X yerine eksi 3 veriyorum. Eksi 3 verdim. Karesi 9. Eksi bir dakika. Eksi 3 çarpı eksi 3 oluyor değil mi burası? Eksi 3 çarpı eksi 3 oldu. Eksi 3 çarpı eksi 3. X yerine de eksi 3 vermiştik. Bir de artı 1'imiz var. 9. 3 kere 3 9. Artı 1. Cevap ne geldi? 19 geldi. Süper. Artı 19. Ay 10 oldu bu. Artı 19. Bir dakika, artı mı eksi mi olacak hocam o? Hocam artı mı eksi mi? Arada eksi var. Bunu da 19 bulduk. Eksi 19 geldi. Aşağıda ne var? 4 var. Yukarıdan ne geldi? Yukarıdan eksi 20 bölü 4 cevap eşittir. Eksi 5'miş dedim. Vurdum cevabı ama şunu söyleyeceğim bak. Hani az önce çizdiğim şekil var ya değişim oranı ile ilgili. Farazi çizdik, hayali çizdik. Demek ki şekil böyle değilmiş. Bak bu azalan fonksiyon olacak. Değişim oranı negatif çıktığına göre demek ki azalan bir fonksiyon olması gerekiyordu. Tahmini grafiğe göre de çizebilir. Hiç fark etmez. Burada cevabı tuttur yeter, tamam mı? Gelsin bakalım. Var mı başka soru daha? Var hocam. Bundan sonra bir tane daha var. Ama bak bu da sınavda çıkabilir. Hani problem vari sorsalar at bunun önüne, hadi gel çözelim bunu. Yukarıdaki grafikte 5 kilometre yol giden bir taksicinin taksimetresinde yazan ücretin yola bağlı Fx grafiği verilmiştir. Yol burası, ücret burası. İlk 5 kilometrede ücretin ortalama değişim oranı kaçtır? Şimdi bu soruyu böyle mi sorsak daha güzel? 2 ile 5 arasındakini mi sorsak? Yok. Böyle sorduk, böyle kalsın hadi. İlk 5 kilometredeki ücretin ortalama değişim oranı. Hocam orada 2'yi vermişsin. Verdik ama ilk 5 kilometre demek ne demek? 0 ile 5 aralığındakini sana soruyorum demek. Ortalama değişim oranı. O zaman gel eşittir'i basalım biz burada. Ne yapmamız gerekiyor? En tepe değer F5.
Eksi aralıklardaki bütün uç noktalara bakıyoruz ya. Uç noktalar ne? 0'a 5. F0 bölü 5 eksi 0'dır. Peki F5'in cevabı direkt burada var bak aslında ama direkt fonksiyonun üstüne de yazabilirsin. Ne geldi? 19 geldi. Şöyle biraz daha uzattım bunu. F5'in cevabı 19. F0'ın cevabı 0 değil. Dikkat et, grafik nereden başlıyor? 4'ten başlıyor. Demek ki F0'ın cevabı kaçmış? 4'müş. Buraya 4'ü yapıştırıyorum. Aşağıdan 5'ten 0 çıktı, 5 kaldı. Yukarıdan 15 geldi. Bölü 5'i var. Cevap eşittir. Misler gibi 3 çıkar. Yapıştırırım 3'e. Gönder gelsin. Keşke sınavda böyle sorular gelse desem. Ama kalkar böyle sorarlar. Kalkar böyle sorarlar, canımızı yakarlar. Ama yanmasın istiyorsan gel çözelim benzerini. Yukarıda fx, gx fonksiyonlarının grafiklerini verdim ben sana. Buna göre bu fonksiyonların değişim hızlarının oranı aşağıdakilerden hangisi olabilir? Sen analitik geometri biliyorsun. Sen analitik geometride eğim bulmayı öğrendin. Bu soru bir eğim sorusudur. Bu soru bir eğim sorusudur. Aslında değişim hızlarının oranı demek eğimlerini böl birbirine demek. Şimdi önce kolayından başlayalım istersen. Yani şundan, turuncudan başlıyorum. Bu grafik hocam. X ekseniyle yaptığı pozitif yönlü açı burası mı hocam? Burası. Onun tanjant değerini bulduğunda biz bu değeri buluruz hocam. Karşı dik kenar 1, komşu dik kenar 3, 1 bölü 3. Hocam pozitif mi negatif mi? Artan bir fonksiyon grafiği. Bak bu tarafa doğru artarak gidiyor. O zaman bu fonksiyonun tanjant değeri, ortalama değişim oranı 1 bölü 3. Doğrudur. Geldim. Sarı olana geldim. Hocam x ekseniyle yaptığı pozitif yönlü açı ama burası. O zaman ona bakmayacaksın. Şuradaki beta'ya bakacaksın. Tamam mı? Tanjant beta diyorum eşittir. Karşı dik kenar kaç birim? 3 birim. Komşu dik kenar kaç birim? 2 birim. Cevap kaç? 3 bölü 2. Ama tamam da değişim oranı o değil. Evet, beta'nın cevabı o. Ama biz tanjant alfayı arıyoruz. Tanjant alfa eksi 3 bölü 2. Trigonometri de biliyorsun. 180'e tamamla. Bize oradaki geniş açıdır o değişim oranı. Çünkü bir kere bak bu fonksiyon azalan bir fonksiyon. X değerinde ilerledikçe fonksiyonun grafiği aşağı doğru gidiyor. O zaman bu fonksiyon azalan. Şimdi benim elimde iki tane değer var. Bunların oranlarını istiyor. Ya 1 bölü 3'ü eksi 3 bölü 2'ye bölmemi istiyor. Bunun cevabı. Ya da eksi 3 bölü 2'ye 1 bölü 3'e böleceğiz. Çünkü oranla diyor ama kimi kime oranla demiş onu söylememiş. Söylemeyince biz ikisini birden yazmak zorundayız. Şöyle oranladım. 2 bölü eksi 9. Var mı? Var. Eksi 2 bölü 9. Bir de buna bakalım. Aynısı olma ihtimali yok ama biz yine de yapalım. 3 bölü 1 yazalım. Eksi 9 bölü 2. O var mı? Yok. O zaman doğru cevap nedir? Eksi 2 bölü 9'dur. Vurdum cevabı Bursa'ya. Uğurladım seni sınava mı? Yoksa parabol de istersin sen. O zaman sıradaki videomuz parabol için. Gönder. Bunu burada değil. Burada değil. Bunun üstüne ekleyeceğiz. Tamam. Bir sonraki videoda görüşelim. Hoş kal. Hoşça kal.